Herkese selamlar. Bugünkü siparişlerimiz hazır. Bu siparişlerimizin hepsi Şırnak'tan Cafer Bey'e gidecek. Cafer Bey bizden altı tane misina serpme, dokuz tane de germe ağı siparişi verdi. Serpmelerini hazırladık. Bugün P T T Kargo'ya teslim edeceğiz. Serpmelerimiz bu grup, bu üç tanesi beş kilo ağırlığında yirmi metrekare açılışında. Diğer üçlü grup ise altı kilo ağırlık, yine yirmi metrekare açılışında. Misina serpme ağlarımız toplam altı tane. Yine germe ağlarımız yirmi sekiz milimetre göz büyüklüğünde on beş metre, yine yirmi metre ve on metre olarak her birinden üçer tane hazırladık. Toplam dokuz parça germe ağı ve altı parça da serpme ağını Cafer Bey'e göndereceğiz. Hayırlı olsun diyorum Cafer Bey'e. Şırnak'a selamlar, hoşçakalın.
Kaya Balık Ağları'na hoş geldiniz. Bugünkü siparişlerimizi de hazırladık. Kimlere gönderiyoruz size hızlıca hepsini anlatacağım. Model otuz altı. Düzce merkezden Mahmut Bey'e gidecek. Model otuz altı beş kilo ağırlığında yirmi beş metrekare açılışında tamamı misine serpme ağı. Üzerinde atma ipimiz, fırdöndüğümüz her şeyi tam takım hazırladık. Az sonra paketleyip kargoya vereceğiz. Mahmut Bey hayırlı olsun. Diğer siparişlerimiz toplam üç tane, iki tane serpme, bir tane germe ağı. Mehmet Emin Bey, Mardin Arkutlu'dan bir tane model otuz üç yirmi metrekare açılışında, diğeri model otuz iki on beş metrekare açılışında dört kilo ağırlığında. beş kilo olan da yirmi metrekare açılıyor. Bir de germe ağası var. elli metre uzunluğunda germe ağasını da hazırladık. Toplam üç tane paketleyip kargoya vereceğiz. Bunlar gümüş ağlarımız. yedi milimetre göz büyüklüğünde gümüş ağlarımız. Bunları da müşteriye hazırladık. iki tane. Onları da paketleyeceğiz. Sonra diğer serpmelerimiz zincirli misina serpmelerimiz. Birinci zincirli serpme Mazlum Bey'e gidecek Hakkari merkezden beş kilo ağırlığında on beş metrekare açılışında zincirli misine serpme ağımız. Yine diğer siparişimiz de Hasret Hanım'a gidecek Adana Yüreğir'den. Yine bu da model on bir beş kilo ağırlık on beş metrekare açılışında zincirli misine serpme ağlarımız. Size serpme siparişi vermek isterseniz telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Herkese hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü siparişimizi hazırladık. Müşteriye göndereceğiz. Şöyle kısaca tarif edeyim. Misina serpmemiz beş kilo yirmi metrekare açılışında. Zincirli ip serpmemiz beş kilo on beş metrekare açılışında. Yine üç tane çemberli serpmemiz var. Üçü de farklı müşteriye gidecek tabi. Yine tamamı ip olan serpme ağımız var. altı kilo on beş metrekare açılışında. İki tane de gümüş ağımız var. yedi milimetre gümüş balığı serpmesi. Yemlik balık tutmak için şöyle. Artık bunu üretmeye başladık. Toplam iki, dört, altı, sekiz parça serpmemizden kargolayıp müşteriye teslim edeceğiz. Herkese selamlar.
Herkese selamlar, Kayabalık kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü siparişlerimiz Mehmet Bey'e gidecek. Şırnak Uludere'den Mehmet Bey'e gidecek. Mehmet Bey bizden toplam on tane zincirli misina serpme ağı istemiştir. Serpmelerini hazırladık. Serpmelerin her birisi beş kilo ağırlığında on beş metrekare açılışında. Zincirli misina serpmemiz. sıfır nokta otuz üç misina kalınlığı, yirmi iki milim ve yirmi sekiz milim göz büyüklüğünde serpme ağlarımız. Üzerlerinde atma ipimiz, furdanımız, her şeyde tam takım hazırladık. Şırnak'tan Mehmet Bey'e hayırlı olsun diyorum. Şırnak'a selamlar olsun. Hoşça kalın.